Galatasaray'ın Antalya kampından herkese merhaba. Dün oynanan Lazio karşılaşmasının ardından bugün hazırlıklar devam ediyor. Biz de Safa Kaan Öztürk'le beraber hem dünkü maçı hem bugün antrenmanda gelişen olayları sizlere aktaracağız. Dün Galatasaray bence e, ön alan baskısını çok iyi oynadı. Bir karşılaşma çıkardı. Belki skor e, iki bir mağlup oldu skora bakarsak ama skordan bağımsız olarak hem gençlerin e, hemen hemen hepsinin şans bulması, oyuna girmesi ve iyi performans sergilemesinin yanı sıra Galatasaray'ın hem ilk yarıda hem ikinci yarıda bence ön alan baskısını çok iyi uyguladığını söyleyebiliriz ki Okan Hoca geçtiğimiz gün sohbet toplantısında şunu söylemişti. Yani Fenerbahçe sorusu sorulduğunda sevgili Safa sormuştu. Onların da bir oyunu var, bizim de bir oyunumuz var. Ve Okan Hoca sezon başından beri bu bahsettiği oyunu oynamaya çalışıyor ki hem Beşiktaş hem Başakşehir karşılaşmalarında bence Galatasaray bunu çok iyi uyguladı ve kamp süresince de e, iyi uyguladığını görüyoruz açıkçası Safa. Sen neler söyleyeceksin?
Ee, yani bir, bir şeyler denendi muhakkak. Şu anda bir ön alan baskısı deneniyor. E, Lazio maçında bununla ilgili aslında güzel pozisyonlar da oldu. İkinci yarı Mertens'in bir tane e, orta vurduğu top vardı.
Hiçbir şey yok abicim. Hepsini hallettim.
E, geriden çıkış bekleneniyor ama yenilen iki golle yanlış hatırlamıyorsam bir hata sonucu, bireysel hata
Sana demiştim değil mi?
Bireysel hata, evet.
sonucu. Ya bunlar çözülür. Bu oyun ısrar edildiği sürece bunlar çözülür.
Niye? Tuvalete
Yani negatif taraflarında, pozitif taraflarında olduğu bir hazırlık kampı oldu ama Galatasaray'ın buna ihtiyacı vardı çünkü oyun şablonu bir kere son üç maça kadar bu takımın da oyun eleştirileri vardı.
yarım saat önce oradaydım zaten. Hiçbir şey yok.
İyi deniyor ama son üç maçta zaten biz çok ciddi emarlar görmüştük. Hatta bence bunun öncesinde de gördük de. E, orası önemliydi. E, şimdi tabii bir, bir hazırlık maçı daha kaldı. on altısında Toulouse karşılaşması var ve ondan sonra takım İstanbul'a dönecek.
O dünkü öyleydi.
Sonra zaten Türkiye Kupası maçı ve yani İstanbulspor maçıyla süreç başlıyor.
Olabilir.
Okan'a yönelik eleştiriler var. Sen neler söyleyeceksin?
Yani düne göre daha iyi.
Ya şimdi bu iki taraflı bakmak lazım abi.
Yani
Yani Okan iyi bir durumda mı şu an? Değil. Ama e, ya biraz bence burada takımın da yani niye sorusunu da direkt oyuncuya kesmemek lazım bence faturayı.
bir geleceğim dedi bir saate falan. Ha? Yok oğlum bu halde neyse konuşuruz bakarız.
Çünkü e, şöyle bir şey var. E, yani yapıyorsun, oyuncuyu koyuyorsun şeye, e, kaleye.
Efendim?
Oyuncu Giresun'da çok iyi bir sezon geçirmiş ve oyuncu Giresun'da çok iyi bir sezon geçirmiş ve şu anda apayrı bir sorun var.
Tamam. Şimdi nasıl?
Yani oyuncunun performansıyla alakalı ciddi bir sıkıntı yaşanıyor.
Hı hı.
E burada aslında sadece oyuncuyu mu sorgulamak doğru olan? Ya onu çok bilemiyorum ben. Yani o bana birazcık problemli geliyor. Çünkü oyuncu geçen sene en nihayetinde iyi geçirdi. Yani burada hatalı goller de yedi mi? Tam hata diyebilir miyiz onu da bilmiyorum ama Belli başlı sıkıntılar da oldu. Ya yediği gollere tam hata demek bilmiyorum. Yani hep uzaktan yedi.
Yani şö- şöyle bir kıyas oluyor. Muslera olsa çıkarırdı deniliyor. Aslında Okan'ın da handikapı bu biraz da yani. Önünde Muslera.
Ya bu zaten on bir yıldır herhalde Galatasaray'a gelen bütün ee, <laughs> kalecilerin, yani Muslera harici kalecilerin handikapı. İster istemez her zaman Muslera'yla kıyaslanıyorsun. Ee, tabii bir taraftan Erden Timur da burada.
Evet.
Biz de yayından sonra kendisiyle bir sohbet toplantısı olacak.
Evet.
Ee,
Biz birazdan e, oyuncular burada bir çalışma yapacak. Şimdi biz sizi istiyorsanız e, antrenman görüntüleriyle baş başa bırakalım.
evet.
E, daha sonra yeniden e, sizlerle olacağız. Sizi istiyorsanız e, antrenmanda baş başa bırakalım. Safa, Erden Bey'in de e, geldiğini geçtiğimiz günlerde duyurmuştuk ilk olarak izleyicilerimize. Şu anda da antrenman sahasının olduğu bölgede Sayın Erden Timur ve burada e, Cenk Ergün de burada, sportif direktörü, Ayhan Akman da burada, e, Fatih Demireli de burada, yeni Ar Ge sorumlusu. Zaten teknik heyet burada. Burada bir e, aslında mini bir transfer üssü de diyebiliriz şu an.
Ya burası aslında e, o transfer harekatının başlayacağı konum. Yani bir ay var transfer döneminde ama e, erkenden artık girişimlerin yapılmaya başlayacağı kesin. Çünkü e, transfer döneminin şöyle bir durum var. Transfer döneminin olduğu bölüm fikstürün çok yoğun olduğu bir bölüm. Yani o yüzden e, Çok beklemenin, son günleri beklemenin çok bir mantığı yok. Çünkü zaten sanıyorum ki transfer dönemi bittiği zaman ligin önemli bir kısmını geçmiş olacağız. Çünkü çok yoğun bir dönem olacak.
Evet. Ya Fenerbahçe maçının ardından başlıyor resmi olarak.
dokuz veya onu sanırım Fenerbahçe maçı, on ikisi transfer dönemi.
Evet. Yani şöyle bir, bir şey demek gerekiyor. Şimdi belki de e, çok planda olmayan e, transferler Fenerbahçe maçının durumuna göre değişir. Aynısı Fenerbahçe için de geçerli. Yani e, Fenerbahçe maçı keşke diyorum ki ben biraz e, transfer döneminden sonra olsaydı veya çok daha önceden olsaydı.
Ha.
Çünkü o maçtan çıkabilecek sonuca göre de şekillenebilir. Yani şu da olabilir. Mesela Fenerbahçe çok iyi bir skorla yenebilirsin, dersin ki bu takımda transfer de iptal de olabilir.
Ve bir transfer iptal de olabilir.
Yani e, o maç çok belli. Aynısı Fenerbahçe için de geçerli.
Ya tabii e, o maç çok kritik. O maça kadar sanırım yani yine çok sayıda Okan Hoca mı söylemişti beş maç var diye. beş maç oynayacak kupayla beraber takım.
Hı, evet.
Ee, yoğun bir fikstüre giriliyor şu andan itibaren. Yani takım İstanbul'a döndükten sonra çok yoğun bir fikstür olacak.
Serhan Türk yanımızda.
En çok seyrettiğim YouTube kanalı Sportcell. Arkadaşlar lütfen abone olun ve destekleyin.
E, bu arada şunu da söyleyebiliriz. Anadolu sosyal medyadan da duyursun. E, Sayın Erden Timur'a sormak istediğiniz soruları e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Evet, bunun da
Onu sosyal medyadan da e, duyurabiliriz.
evet, takım buraya doğru <laughs> çalışmalarını gerçekleştirmeye başladı.
Hı.
Yakın taraftan çalışmalarını gerçekleştiriyor Galatasaraylı futbolcular. Tabii şunu da söylemek lazım. Dün ilk on bir çıkan oyuncular bugün antrenmanda yok. Bu arada evet, Torreira'yı da görüyorum ben. Torreira gelmiş.
Evet.
Ortada sarı yeleğiyle.
Evet.
Hemen onu da
Hemen onu özel olarak girelim.
şöyle bir çekim alalım. Torreira da Galatasaray kampına katıldı. Şu an Nelson da orada.
Bu arada ben dün e, Twitter'da da yazdım da burada da söyleyeyim. Efe Akman'a ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Yani e, hatırlarsın Lampard'ın meşhur bir videosu vardı. Saniyede dört tarafa birden bakıyor çevre kontrol için. Efe Akman da öyle. Yani inanılmaz bir çevre kontrolü. Kafası hiç durmuyor. Aldığı topu nerede alacağını, nereye oynayacağını beş saniye öncesinden düşünüyor. Hakikaten bu çok önemli bir özellik. İnşallah Allah nazardan saklasın, çok büyük futbolcu olacak.
Efe, Baran orada Galatasaray'ın orta sahası <laughs> çok e, enteresan noktalara gelmeye başlayabilir.
Evet.
Tabii Hamza'yı unutmamak lazım. O da şu anda idmanda, sakatlık vardı Hamza'nın da biraz ama E, şu anda Okan Hoca'nın dokunuşuyla çalışmada başladı. Beyaz takım bakıyorum. Dubois'un olduğu, Mertens'in sanırım olduğu, aynen. Gomis var orada. Beyaz takımın top yapmaya çalıştığı bir antrenman var şu anda. Kırmızı ekipte savunmasını yapıyor da sarı yelekte Torreira'nın ne yaptığını henüz orada e, şu an top oldu. O Joker galiba değil mi?
Joker, Jo- Joker, Joker.
Top kimde olursa olsun aynen dağıtan
Aynen, aynen. Evet.
galiba. Evet, Mertens, Torreira, Mertens. Evet, Rashica da bu arada. Onu da söyleyelim. Takımla çalışmaya başladı artık o da. Sakatlığını tamamen atlattı. Rashica da Galatasaray için tabii çok çok önemli bir isim. Evet, bu tarafa doğru geldi takım. Bekmez'i görüyorum. Emre Taşdemir orada.
Emre Taşdemir de oyunun içinde.
Emre Taşdemir de evet, o da artık başladı. Tabii milli takım arasında bunların dönüşü önemli. Evet. Evet, Gomis'te top. Evet, Torreira'dan güzel bir top geldi orada.
Torreira geldi. Torreira şu anda antrenmanda, hatta sarı yelekle Joker oyuncu rolünde. Bunu da söylemiş olalım. Bugün ilk on bir oynayan oyuncular, Lazio maçında ilk on bir oynayan oyuncular şu anda kadroda, ee, yani sahada yok. Tahmin ediyorum onlar fitness'talar. Onun dışındaki oyuncular şu anda burada. <laughs> Evet, Efe ile Hamza'nın bir mücadelesi oldu orada. Evet, şimdi bu paslar yapıldıkça tabii sayılıyor. Am- amaç burada, evet, Efe kaptı. Gerçekten sıkı bir çalışma. Çok sıkı bir çalışma gerçekleşti. Ya Efe, Efe gerçekten enteresan bir oyuncu ya. Cidden çok hakim. Sürekli Mertens de go Efe go deyip Efe'yi bir sürekli bir hani dürtme durumu var. Evet, Efe de yine.
Evet. Antalya'da kıran kırana mücadele devam ediyor. Pres gücü çok yüksek bir çalışma uygulanıyor. Zaten dün de Galatasaray'ın gösterdiği presten bahsetmiştik açıkçası. Neler yapıldığına dair. Bugün de işte o meyvenin, <laughs> o çalışmaların nasıl meyvesinin ortaya çıktığını görüyoruz. Efe yine Efe baskıya karşı cidden çok rahat davranıyor. Oo, Torreira'ya bir müdahale geldi orada. Evet, bizler de buradaki yayınımızın sonuna gelelim yavaş yavaş. Antalya'da yayınlarımız devam edecek diyelim. O yüzden Sportcell'i takip etmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar diyebiliriz. Evet, izleyen herkese de teşekkür ediyoruz. Abone olmayı da unutmazlarsa seviniriz. Hoşça kalın.